Ben de yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Partimiz adına Sur ve Silopi için söz almış bulunuyorum. Bugün burada önce ülkemiz ve özelde Diyarbakır Suriçi ile ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında bu konu biraz teknik ve önemli bir konu. Siyasetin şamata aracı yapılacak, ajitasyon yapılacak bir konu değil. Ben yıllarca belediye başkanlığı yaptım. Yedi yılda bünyesinde tarihi eserleri barındıran belediyelerin birliği olan Tarihi Kentler Birliği'nin başkanlığını yaptım. Orada bu olaylara nasıl bakılır? Genel yaklaşım nedir? Mantık nasıl olmalıdır? Proje nasıl yapılır? Restorasyon nasıl yapılır? Bir eser restore edilirken koruma amaçlı olarak düşünülen bu esere nasıl fonksiyon, yük, fonksiyon yüklenir? Senelerce doğrusu belediyelerin elemanlarını eğiten bir kurumun başında başkanlık yaptım. Bu işe emek verdim. Burada da doğrusu fikirlerimi samimi olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer gücüm yeterse bir milletvekili olarak tek amacım var. Suriçi, Cizre, Silopi gibi ilçelerde tarihi geçmişine yakışan bir şekilde bu bölgeleri yeniden nasıl ihya ederiz, bu konuda fikir yürütmek istiyorum. Değerli milletvekilleri, bilim adamları derler ki dünyanın en eski yerleşim yeri olarak iki bölge var. Birisi Mezopotamya, diğerisi de Anadolu toprakları. Yapılan kazılarda Urfa Göbekli Tepe'de on iki bin yıla dayanan bir toplu yerleşim yeri ortaya çıktı. Üzerinde yaşadığımız aslında bu Anadolu coğrafyasının her bir köşesinde ya ölümsüz bir macera var, ya çok önemli bir olay var ve onlarca medeniyetin bugüne kadar gelebilmiş olan çok değerli eserleri var. Adeta bu coğrafya bir açık hava müzesi gibi korunmalı, kullanmalı ve gelecek nesillere de mutlaka bu aktarılmalı. Ama üzülerek de bunu şunu söylemeliyim. Yüzlerce yıldır bu ölümsüz eserlere herkes yan bakmış. Hazineciler, defineciler, kent yağmacıları, bilinçsiz belediyeciler bu eserleri yıktıkça yıkmışlar. Ama iki binlerden itibaren biraz olay değişmeye başladı. Diyarbakır özeline geldiğimizde bu kentin de çok köklü bir tarihi olduğunu, geçmişi olduğunu değerli konuşmacılar da zaten ifade ettiler.
Yine eldeki kayıtlara göre Bismil ilçesinde Körtüktepe'de neredeyse on bin yıla yaklaşan bir yerleşim yeri ortaya çıkıyor. Ve o gün özellikle yerleşik düzene geçmiş olan bu toplumun besim üretim teknolojileri geliştirdiklerini de görüyoruz. Neredeyse Göbekli Tepe'ye yaşıt. Tespit edilebilen otuz üç medeniyet var. Hurilerden Aramilere, Asurilere, Urartulardan İskit, Med, Perslere, Makedonyalılardan Romalılara ve İslam medeniyetine doğru uzanan çok uzun bir tarih ve bin iki yüz otuz altı adet de tescilli eser var. Özelde Sur'a geldiğimizde de milattan önce üç bin yıllara Hurri Mittaniler dönemine kadar ulaşıyor ve iç kalede yer alan Amida Höyüğü de kentin kurulduğu bir nokta olarak biliniyor. Tarihte vilayetin yönetim merkezi. Hazreti Süleyman Camii var, yirmi yedi sahabe türbesi var, tarihi yönetim binaları var, birçok kilise, kemer ve çeşme var. Etrafında uzunca bir sur var ve içerisinde de yine altı yüz beş civarında tescilli yapı bulunuyor. Bu bölgenin öneminden dolayı aslında temel taşı olabilecek bir kar-, birkaç karardan da bahsetmek istiyorum. Önce bin dokuz yüz seksen yılında Anıtlar Kurulu olarak, sonra seksen sekiz yılında Diyarbakır Koruma Kurulu olarak kentsel sit alanı ilan edilmiş. iki bin on iki yılında koruma amaçlı imar plan revizyonu yapılmış. Büyükşehir Meclisi bunu bir ay sonra onaylamış. Üç ay sonra da bir yapılan müracaatla Bakanlar Kurulu afet riskli alan ilan etmiş. Bütün bu çalışmalar bir baz alınmış, yapılan altyapı çalışmalarıyla birlikte UNESCO'ya müracaat edilmiş. Sonra da iki bin on beş yılında Diyarbakır Kalesi ve surları UNESCO Dünya Mirası'na kaydedilmiş. Bu kararlar doğrultusunda birçok çalışma yapılmış. Ve en son iki bin dokuz yılında Diyarbakır Valiliği, TOKİ, Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Sur Belediye Başkanlığı ortak protokoller imzalamışlar ve bu protokolde birkaç kere de tekrar etmişler. Aslında bütün bunlarda mutabık kalınan konular sokak cephelerinin nasıl olacağı, oradaki kat yüksekliklerinin ne kadar olacağı, yapıların yola ve komşu bahçe mesafelerinin ne olacağı tek tek belirtilmiş. Doğru da bir karar, evet yerinde bir çalışma yapılmış, yapanların eline sağlık. Bu arada bir takım da tespitler yapılmış. Bu tespitler içerisinde raporlarda deniliyor ki, aslında kentin ayrılmaz kültürel bir parçası olan surlar yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya. İçinde pek yoğun bir şekilde kaçak yapılaşma mevcut. Su, kanal, elektrik gibi temel yaşam kalitesini doğrudan etkileyen temel altyapı hizmetleri sorunlu. Çöp toplama araçları bile giremiyor. Eğer bir yangın olursa Allah korusun itfaiyenin bile girmesi imkansız. Çocuklar için, gençler için, kadınlar için de çok güvensiz bir ortam var. Bütün bunlar da raporlara geçmiş.
iki bin on üç yılında Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı alan yönetimi bir çalışma daha yapıyor. Yine doğru bir çalışma, yerli yerinde bir çalışma. Megamder yapmış. Yani Mezopotamya Gençlik Araştırma Derneği yapmış. on bir mahallede yapılmış. Orada ortak olarak çıkan görüş şu. Sur içinde can güvenliği yok. Gençler arasında madde bağımlılığı öne geçti. Temizlik yok. Yeşil alan çalışması az ve burada bir perişanlık söz konusu. Bir çocuk diyor ki buraya turist geliyor mu diye sorulduğunda ne turisti diyor. Burada her gün silahlı kavga var. Ayrıca esrar da kullananlar çok. Polis sadece onları yakalamaya geliyor. Turistten çok polis geliyor diyor. Yani iki bin on üç yılında kendi yaptırdıkları tespitlerde bunlar ortaya çıkıyor. Yine bu tespitler devam ediyor. Oradaki muhtarlarla, çocuklarla görüşüldüğü zaman bir takım da istekler var. Bunlar da doğru istekler. Surları koruyalım. Tarihi eserleri ayağa kaldıralım. Gezi alanları oluşturalım. Bu bölgede yaşanan eski el sanatlarını ihya edelim. Bakır ustalığı gibi gülyağı gümüş suyu yetiştirilmesi, taş ustalığı vesaire gibi bütün bu sanat dallarını yeniden canlandıralım. Özellikle insanlar Antalya, Mardin, Midyat örneklerini vererek oradaki insanların işlerinin aşlarının nasıl geliştiğini, bunlar surlara yapılırsa, sur içinde yapılırsa kendi işlerinin ve aşlarının da nasıl gelişebileceğini anlatıyorlar. Ve koruma amaçlı imar planı gösterildiğinde bu uygulama için çok geç kalınmış bir plan diyorlar. Bunlar bizim değil, o bölgede, o tarihte yapılan çalışmalar. Değerli arkadaşlar, bütün bunlardan sonra bu görüşler ışığında ne yapmak istediğimizi net olarak ifade etmek istiyorum. Bir, orada hak sahibi olan insanların mağduriyetleri göz önünde bulundurularak o hak sahiplerinin mağduriyetlerinin giderilmesi birinci esastır. Yani artık evi kimin yıktığına bakmadan, teröristler mi yıktı, içeride kendileri mi yıktı, ne yaptılarsa oraları görmeden. Kim mağdur oldu? Hakların verilmesi, fakir fukaranın orada mağdur edilmemesi birinci amaç. Yapmaya çalıştığımız birinci iş bu. İkincisi, biraz önce tarihi öneminden bahsettik buranın. İşte o tarihi eserlerin ayağa kaldırılması, tarihi kültürel mirasın korunması ikinci amacımız. Çünkü onlar gerçekten hepimizin ortak mirası ve geleceğe taşımak zorunda olduğumuz üzerimizde bir yük diye düşünüyorum ben. Bir vebal taşıyoruz bu konuda. Bunların hakikaten restore edilmesi, hayata kazandırılması, içine fonksiyon yüklenmesi esas. Sonra geleneksel bir yaşam var. Bu geleneksel yaşamı sadece son on yirmi yıllık teröristlerin berbat ettiği ortam olarak görmeyin. Binlerce yıllık medeniyetin bir birikiminin neticesi olarak görelim. O medeniyeti asla ve asla reddetmeyelim. O geleneksel yaşamı da orada söndürmeyelim. Oradaki yaşayan insanlar kendi yaşamlarına daha huzurlu, daha iyi bir ortam içerisinde devam etsinler. Bir başka esas da bu olmalı. Sonra dördüncü olarak orada yapmaya çalıştığımız şey ticaret canlansın. Özellikle Gazi Caddesi, İnönü ve Melik Ahmet Caddeleri ticaretin kalbi mesabesinde. Burada çok kötü bir yapı stoğu var. Bunların da bir an önce sokak sağlıklaştırması projesi neticesinde o çarşıların ve destenlerin, esnaf sitelerinin onarılarak imar edilmesi ve çok daha canlı bir hale getirilmesi bizim amaçlarımızdan birisi. Eğer bu dört amacı gerçekleştirebilirsek bundan büyük mutluluk duyacağız. Bütün bu amaçlar orada müthiş bir pozitif ayrımcılıkla yapılıyor. Bunu da belirtmek isterim. Yani Çevre Şehircilik Bakanlığı, Kültür Turizm Bakanlığı, Kalkınma Bakanlığı, özellikle vakıflar son on yıl içerisinde surlar ve o bölgede bulunan tarihi eserler için valilik tespitlerine göre tam yüz yirmi beş trilyon lira para harcamışlar. Yani devlet gelmiş sur içine yüz yirmi beş trilyon lira para harcamış. Biraz önce konuşmacılar dinlediğim zaman ben irkildim doğrusu. Rant, peşkeş çekme gidiyor, hangi zengin geliyor, kim nereye oturuyor falan filan. Ya nasıl bir iştir ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti geliyor yüz yirmi beş trilyon lira harcıyor. Hala o bölgedeki insanlar bunun karşısında ranttan, peşkeş çekmekten bahsediyorlar. Anlaşılır gibi değil. Burada pozitif bir ayrımcılık var. Ben Türk vatandaşı olarak, bir Türk insanı olarak oraya yapılan bu ayrımcılığı destekliyorum. Helalı hoş olsun. Ama hiç değilse hakkı teslim edelim arkadaşlar. Mümkünse bu pozitif ayrımcılığı Çevre Şehircilik Bakanlığı benim göstereceğim dört beş tane daha şehir var, oraya da yapsın. Allah rızası için yapsın, oraya da yapsın hakikaten. Bunda kızacak bir şey yok. Sivas'a da yapsın, Kayseri'ye de yapsın, Samsun'a da yapsın tabii ki. Ama en azından bunu bir hakkı teslim etmek lazım. Sonra Sayın Başbakanımız bir ay kadar önce Sur'a gittiğinde benim biraz önce izah ettiğim dört konunun altını çizerek söz verdi. Bir gün öncesinde de bakanlarımız orada sivil toplum örgütleriyle toplantı yaptılar. Bu konuların altını çizdiler ve tespit ettiler, söz verdiler. Niye bunları görmezden geliyoruz arkadaşlar? Başbakan gidiyor söz veriyor, bakanlar gidiyor söz veriyor. Biz hala burada peşkeşten bahsediyoruz, yağmadan bahsediyoruz. Anlaşılır gibi değil. Bundan sonra yapacağımız iş belli. Yol haritamız belli. Biz orayı tarihi geçmişine yakışan bir şekilde onarmak istiyoruz. Ayağa kaldırmak istiyoruz. Tarihi eserlerin hepsini restore edip tüm insanlığın kullanımını açmak istiyoruz. Yaşayan insanlar mutlu olsunlar istiyoruz. Oradaki insanlar çok nezih bir ortamda Hayatlarını da sürdürsünler istiyoruz. Bu arada tabii daha önce hazırlanmış olan, benim de hazır olarak gördüğüm bir projeden size burada kısaca bahsedeyim. Biraz önce hani Ulu Cami'nin kamulaştırmasından bahsediliyordu ya. İşte o Ulu Cami civarında otuz sekiz dönümlük arazi bölüm imar planlarında uygun şekilde, koruma amaçlı imar planına uygun şekilde restorasyon projesi hazırlanmış arkadaşlar. Şimdi ben size birkaç tane eski halini göstereceğim ve yeni halinde ne olacağını sormak istiyorum. Bu eski hali. Projede şu hale geliyor. Yapılsın ister misiniz, istemez misiniz? İkinci bir yer arkadaşlar. Aynı çarşıdan yine bahsediyorum. Eski hali ve şu hale geliyor projede. Allah aşkına arkadaşlar, şu halden memnun musunuz? Çok mu hoşunuza gitti? Böyle dursun mu istiyorsunuz? Yeni projede şu anda onaylanmış, uygulamasına geçilmek üzere olan projede şu hale geliyor. Değerli arkadaşlar, bunun nesine itiraz edilir? Doğrusu anlam vermekte de güçlük çekiyorum. Peki hızlı olarak niye bu kamulaştırma kararı alınıyor? Herhalde bu kamulaştırma kararının alınmasına itiraz ediyor arkadaşlarımız. Arkadaşlar, özellikle kamulaştırma kararı alınması noktasında eskiden olan biten uygulamaları bilmeyenler veyahut da bildiği halde mahsus bunu örterek ajitasyon yapmak isteyenler farklı şekillerde kullanıyorlar bu işi. Kamulaştırma kararının alınması bir yerin ille de kamulaştırılacağı manasına gelmiyor. Yani, yani eğer beklerseniz öğrenirsiniz siz de. Bildiğiniz bir konu değil, lütfen laf atmayın oradan. Hiç ömründe böyle bir şey duydun mu sen? Acele kamulaştırma kararı alınan bir yer gördün mü ömründe hiç sen? Yok. Niye laf atıyorsun geriden? Ne olur saygılıca biraz dinlesen de gelip burada konuşsan biraz sonra. Evet, onu bak dinlersen şimdi öğreneceksin. Bak şimdi söylüyorum. Arkadaşlar, çalışmaların sağlıklı olarak yürütülebilmesi için parsel bazında yapılacak tek tek çalışmalar uzun süre alır. Ve karşımıza neyin çıkacağını da çok bilemeyiz. Her bir parselin başına gittiğimizde onun için alınacak kamulaştırma kararı senelere bağlı olur. Eğer burada senelerce bununla uğraşalım diyorsanız eyvallah, yapacak başka bir şey yok. İki, burada zaten yeni bir rant kapısı doğmaması için mülkiyetler üzerinde valilik tapu devrini yasakladı. Kamulaştırma kararı ayrıca bu işi de engellemiş oldu. Üçüncü bir konu.
Özellikle mirastan kaynaklanan müşterek malikler konusunda bir metrelik, iki metrelik veya üç beş metrelik yerlerde o kadar büyük sorunlar çıkıyor ki bunları çözebilmek amacıyla kamulaştırma kararına ihtiyaç vardı. Bir başka konu, o koruma amaçlı imar planı var ya arkadaşlar, doğru yapılmış, sonuna kadar uygulamasını takip etmek lazım. Ben de takip etmeliyim, başka arkadaşlarımız da takip etmeli. Zerresine halel getirmemeliyiz onu. Bak onun üzerinde hepimiz ittifak edelim. Bunu özellikle yaptıralım. Şimdi burada eğer bir yol gözüküyorsa bu açılacağı zaman kamulaştırma kararı almazsanız nasıl açacaksınız bunu? Başka bir şeyden daha bahsedeyim ben size. Bu tarihi eserler restore edileceği zaman etrafında bir takım binalarında kötü, niteliksiz yapılarında kamulaştırılması lazım. Kamulaştırma kararı bunun için de lazım. İşte bütün bunlara dayanarak kamulaştırma kararı alınıyor ve bundan sonra da bu iş zaten şu çizdiğimiz çerçeve içerisinde devam edecek. Bu çok doğru bir karardır. Yapılması gereken bir iştir. Ama art niyetli olarak bakarsak devletin gidip oralara el koyacağı gibi bir şey söyler. Söyler bazı arkadaşlarımız. Ya biraz önce doğrusu Osman Bey belediye başkanlığı yapmış bir arkadaşımız. Şaşırdım ben. Devlet Ulu Camii'yi niye kamulaştırıyor? Hasan Paşa'nı niye kamulaştırıyor diyor. Arkadaşlar devlet Ulu Camii'yi kamulaştırıp ne yapacak ben merak ediyorum. Hakikaten ne yapacak devlet? Kamulaştırmıyor da o yüzden onu söylüyorum Osman Bey. Yani devlet Hasan Paşa Hanı'nı alıp ne yapacak ya? Camileri alıp ne yapacak? Onu sizin belediyeleriniz yapar. Merak etmeyin Özgürcüğüm. Onu sizin belediyeleriniz yapar. <laughs> Değerli arkadaşlar, devletin kimsenin malında gözü yok. Devlet hiçbir fakir fukaranın hakkına da el atmaz. Bu mağduriyetleri gidermek için devlet vardır zaten. Bunun da hepimizin takipçisi olması lazım. Laf atarak doğruyu bulamayız. Ama önemli olan şu konuştuklarımız muvaciyesinde Sur'da doğru işler yapabilmek. Eğer bunu yaparsak hepimizin yüzü akı olur bu iş. Emin olun böylece takip edelim bu olayı. Değerli arkadaşlar, bundan sonra yapılacaklar çok net belli. Bakın sırayla çok hızlı olarak vakit kalmadığı için söylemek istiyorum. Bir, zarara uğrayanların zararlarının tazmin edilmesi gerekiyor. Orada tespit komisyonu kuruldu. otuz biri Diyarbakır'dan olmak üzere seksen altı tane memur arkadaşımız orada çalışıyor ve zararları tespit ediyor. dört bin kişi orada kiracıydı. Onlara kira desteği veriliyor. İkincisi, bundan sonra eğer ev sahipleriyle ilgili görüşülecekse ki görüşülecek, uzlaşma esası bizim başımızın tacı olacak. Vazgeçemeyeceğimiz en önemli madde olacak. Herkesin rızasının aranması en önemli madde olacak. Bunun altını çizerek söylüyorum.
Sonra eğer birisi diyorsa ki bu projeye göre ben bir iş yapmak istiyorum, evimi yapmak istiyorum diyorsa ona kredi desteğinin verilmesi bizim hükümetimizin de bir taahhüdü. Faizsiz olarak kredi desteğinin verilmesi. Sonra o bölgelerde özellikle Ulucami ve Hasanpaşa çevresinde Gazi Caddesi üzerinde yapılacak sağlıklaştırma, sokak sağlıklaştırması projesi bütün caddeye yayılarak baştan sona biraz önce göstermiş olduğumuz projenin tamamının caddeye yaygınlaştığını düşünün. O hale getirilmesi yine bizim eylem planımız içerisinde. Vakıflar Genel Müdürlüğü zaten üzerine düşen işleri yapıyor ve bundan sonra da yapmaya devam edecek. Aynı zamanda o bölgede bir yerel ofis kurulacak. S T K'lar, kanaat önderleri ve Diyarbakır'ın ileri gelenleri mutlaka burada dinlenecek. Sosyal amaçlı ve kültürel amaçlı müzeler, sergi salonları yapılacak. Geleneksel sanatların ve el sanatlarının geliştirilmesine yönelik atölye çalışmaları yapılacak. Diyarbakırlı Ali Emiri için özel bir kütüphane, yine Diyarbakırlı Hattat Hamit Aytaç için özel bir müze açılacak. Ve Şark Bülbülü olarak Hasan Celal Güzelses'in adını yaşatmak için Diyarbakırlı Ceza, Celal Güzelses Musiki Cemiyeti kurulacak. Özellikle adına yakışır bir sur ortaya çıkacak. Fakat üzülerek şunu söylemeliyim. Ne yazık ki o bölgelerde belediyelerimiz bu konuda çok iyi niyetli davranmıyorlar. Birçok belediye ne yazık ki Güneydoğu'da teröristlere çukur kazarak destek veriyorlar. Bütçelerini devletten alıyorlar ama neredeyse bütçelerinin tamamını çalışanlara personel olarak veriyorlar. Yatırım bütçeleri de sıfır. Eğer böyle bir yol açarsak bundan sonra seksen bir vilayet içerisinde Laz şehirleri, Çerkez şehirleri, Kürt şehirleri, Türk şehirleri gibi bölünmenin yolunu açarız. Bu insafsızlıktır. Bir yerde çokça olabilirsiniz, o ayrı bir şey. Ama ve lakin bu şekilde asla adlandıramazsınız. Yurdumuzun her bir köşesi bizimdir. O köşede her birinde de ecdadımızın orada akan kanları vardır, şehitlerimiz vardır, sahabelerimiz vardır. Diyarbakır'da arkadaşlarımızın iddia ettiği gibi özellikle bir Kürt şehri olarak tanımlanması da mümkün değildir. Değerli arkadaşlar, burada arkadaşlarımız derler ki niye hükümet buraları yıkıyor? Niye hükümet buraya saldırı yapıyor? Niye burada bu zulüm devam ediyor, bu zorbalıkla ele geçirme yapılıyor diye özellikle bir konunu burada e, haddi aşan şekilde ifadelerde bulunuyorlar. Ya sanki Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin özel güçlerinin, güvenlik güçlerinin işi gücü yok. Askerin işi gücü yok. Orada da çok sakin bir yaşam var. Herkes kendi halinde mutlu ama gidip yıkalım diyorlar.
Ya niye askerler Kayseri'ye gelmiyorlar acaba? Polisler niye gelmiyorlar? Niye Tokat'a gitmiyorlar? Niye Samsun'a gidip de oralarda bu çatışmaya girmiyorlar? Oralarda Kürt var ama teröristler orada bu çukurları kazarlarsa, eğer sizin de belediyeleriniz öz yönetimi ilan ederlerse, içeride bir başka cumhuriyet ve muhtariyet kurmaya kalkarlarsa elbette Türkiye Cumhuriyeti gider onlar dersini de verir. Onlar da çukurlara gömer Allah'ın izniyle. Bunu da çok net olarak ifade etmek istiyorum. Ne olur burada ifade ettiğiniz gibi bize dönüp bir günde dönün o gerilla dediğiniz adamlara deyin ki ya çukurları kazmayın, silahınızı elinizden bırakın, şu fakir fukarayı öldürmeyin deyin onlara. Bir günde onlara laf söyleyin ne olur. Burada her gün bir şey söylüyorsunuz. Dönüp dönüp Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümetine, oradaki güvenlik güçlerine iftira ediyorsunuz. Bir gün olsun o teröristlere bir şey söyleyin ya. P K K'lılara bir cümle söyleyin Allah için. Bütün bu olayları başlatanlar onlar.
Bu hükümetin ve sayın grup başkan vekillerinin bu sanat düşmanlığı nereden geliyor? Ben de onu merak ediyorum. Siz sanat düşmanı mısınız? Siyaset bir hitabet sanatıdır. Siyaset bir hizmet sanatıdır. Siyaset bir iştenlik meselesidir. Siz tiyatroları kapatırken Osman Baydemir şehir tiyatrosu kuruyordu, şehir tiyatrosu. Siz tiyatrocuları sokağa atarken biz sanatı ihya ediyorduk. Tıpkı, tıpkı, tıpkı Diyarbakır surlarını, kültürel mirasını ihya etme gibi. İşte bizim ihya ettiğimiz o tarihi eserler, o insanlık mirası sizin tarafınızdan el konuldu, el. Dengbej evine el konuldu. Ne diyorsunuz biliyor musunuz? Koruma amaçlı imar planı Büyükşehir Belediyesi tarafından yapıldı ve bu kentin anayasasıdır diyorsunuz. Amenna, ortak paydamız. Biz diyoruz ki koruma amaçlı bu anayasaya gelin beraber sahip çıkalım. Ama siz tıpkı mevcut anayasayı sürekli ihlal ettiğiniz ve tanımadığınız gibi bu anayasayı da tanımıyorsunuz. İşte bu tanımamazlık, emin olun bir müddet sonra sizi hak tanımamazlığa, bir müddet sonra Allah korkusundan etmeye, bir müddet sonra o sahabelerin, o sahabelerin kabrine hakarete kadar götürür. Çünkü bu batıl bir savaştır. Bu başlatılan savaş tek başına iktidar olma uğruna başlatılan savaştır. Ve bugüne kadar hayatını yitiren her bir yurttaş bu savaşı başlatanların mağduru, kurbanıdırlar. Ya Rabbim sen bu dünyada da öbür dünyada da onların yanına koymayasın. En derin saygılarımla.
Sayın Purcu bir dakika süreyle.